Ne haber? Ne haber? Ne haber
Kemal Sunal onun sarı saçlarına gönderme yaparak şarkısını söylediğinde kim bu kadın dedik belki de. Ya da Suna Selen sahte kabadayı da para parçasını seslendirirken acaba kime ait diye sorguladık.
Para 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 para, varlığı bir dert.
Aslında o çok bilinmese de Türkiye'nin ilk televizyon yıldızı. Türkiye'de televizyon dahi yokken Amerika'da ekranlarda şarkı söyleyen bir caz sanatçısı. Eurovision yarışmasına katılan ilk ustamız. Dünya yıldızı olma fırsatını geri tepip sevdası uğruna ülkesine dönen bir aşk kadını.
Ne haber, ne haber daha daha.
Rüçhan Çamay, Mebrure Hanım ve Asım Bey'in çocuğu olarak bin dokuz yüz otuz bir yılında İstanbul'da doğdu. Annesi ve babası daha o bir yaşındayken boşandı. altı yaşına geldiğinde ise babası tarafından tamamen terk edildi. Şöyle anlatmıştı çocukluk yıllarını Rüçhan Çamay. İstanbul'da yaşıyorduk. Babam bizi terk edince altı yaşımda annemle Ankara'ya anneannemin evine taşındık. Türk Maarif Koleji'nde okurken iyi bir talebe değildim. Müzik hocamız Celal İnce'ydi. Anneme bu kızın sesi fevkalade bir kabiliyettir. Mutlaka konservatuvara gitmesi lazım dedi. Çünkü o sıralarda beni çocuk musamerelerine çıkartır, piyeslerde oynatırdı. Daha sonra da konservatuvara gönderdiler. Önce piyano talebesi olarak başladım. Şan derslerine de girip çıkıyordum. Çünkü şarkı söylemek istiyordum. Okulun meşhur caz sesi Erdoğan Çaplı'ydı. O bana caz şarkıları söylememi tavsiye etti. Radyolardan Amerikan caz müzisyenlerini dinlerdim. O şekilde de caz sanatçılığım ortaya çıktı.
Place, some place where each place that I see won't be staring back at me, telling me.
Aldığı şan ve piyano eğitimlerinden sonra birçok koroda görev yaptı. Daha çocuk denecek yaşta Ankara Radyosu'nda caz söyledi. bin dokuz yüz kırklı yıllarda sahneye çıkmak hiç kolay değildi. Türklerin sahneye çıkması özellikle engelleniyordu. Gazino ve kulüpler yabancı şarkıcıların kontrolü altındaydı. Sahneye ilk çıkışı bin dokuz yüz kırk yedi yılında Taksim Belediye Gazinosu'nda oldu. Daha on altı yaşındaydı ve okuduğu My Heart Belongs to Daddy şarkısıyla gazinoyu ayağa kaldırmıştı adeta.
Yes, my heart belongs to daddy.
Bir Türk olarak sahneye nasıl çıktığını ise şöyle anlatıyor usta müzisyen. O yıllarda gazino ve kulüplerde Türk şarkıcılarına iş vermiyorlardı maalesef. Türk olduğum belli olmasın diye Fransız şarkıcı yani şantöz Rüçhan diyorlardı. Nadir olarak rahmetli Sevinç Teva iş bulabiliyordu. Bir dost toplantısında iyi şarkı söylediğimi gören Gregor isimli bir organizatör beni Fransız vedeti Rüçhan adıyla sahneye çıkarıyor. Çoğunluğun turist gruplardan oluştuğu gazinoda hep yabancı şarkılar söyledim. Kimse Türk olduğumu anlamadı. Bir gece gerçekten çok alkış alıp tekrar tekrar sahneye çağrılıyorum. İşte ne oluyorsa o gece oluyor. Seyircilerin alkışlarına çok teşekkür ederim diye cevap verince tabii beni hemen vedelikten alıp dans orkestrası şarkıcısı yapıyorlar.
Bekliyorum, Bekliyorum,
Sahnelerle birlikte sinemaya da adım atan Rüçhan Çamay aynı yıl Cahide Sonku'nun başrolünde olduğu Yuvamı Yıkamazsın filminde rol aldı. Daha sonraki yıllarda İstanbul Geceleri, Zorla Evlendik, Aşk ve Kin gibi yapımlarda yer aldı. bin dokuz yüz ellili yıllarsa bambaşka geçecekti onun için. Sesini İstanbul Radyo Evi sayesinde tüm Türkiye'ye duyurunca bin dokuz yüz elli bir ve elli üç yılları arasında çok aktif bir şekilde çalıştı. Bu ona Amerika'nın kapılarını da açtı. bin dokuz yüz elli üçte Frank Sinatra, Marilyn Monroe ve Steve McQueen gibi isimleri meşhur eden William Morris'in özel davetiyle Amerika'ya gitti. Burada defalarca konser verdi. New York'ta kaldığı iki buçuk aylık süre içinde Maisonette isimli kulüpte çalıştı ve çok sayıda radyo programına katıldı. Bu sırada ünlü Amerikan televizyon C B S'in dikkatini çekti ve bir program daveti aldı. Rüçhan Çamay, Türkiye'de televizyonun henüz yaygınlaşmadığı dönemde iki solo programla ekrana çıktı. Programda pop değil, Türk halk müziği parçalarından oluşan bir repertuar sundu. Tüm dünya onu tanımak üzereyken araya aşk girdi. O dönemlerde yapımcı Turgut Demirağ ile aşk yaşıyordu Rüçhan Çamay ve onun isteği üzerine her şeyi geride bırakıp tek bir çantasıyla ülkesine geri döndü. üç Aralık bin dokuz yüz elli üç tarihinde yapımcı Turgut Demirağ'la dünya evine girdi. Bu evlilikten Muhteşem ve Melike adında iki çocuğu oldu. İleriki yıllarda iki çocuğu da ünlü birer yıldız olacaktı. Ancak Muhteşem Demirağ iki bin üç yılında kendi evinde canına kıyacak ve bu olay Rüçhan Çamay'ı derinden sarsacaktı. Ünlü isim Türkiye'ye döndükten sonra uzun süre sahnelere ara verdi. Çünkü eşi sahnelerde olmasını istemiyordu. O günleri şöyle anlatmıştı usta sanatçı. Turgut Demirağ ile daha önce de karşılaşmıştık. Beni dinlemişti fakat ilgilenmemişti. Rüyamda bir ses, o adam senin kocan olacak dedi. Amerika'da çok meşhur olacakken döndüm ve evlendim. Sahnelere de ara verdim. bin dokuz yüz elli altıda kızım Melike dünyaya geldi. Evlilikten sonra mutlu bir hayatım olmadığı ve kocamla iyi geçinemediğim için boşandım. Keşke daha iyi bir kariyerim olsaydı. Çünkü kocam bana çok üzüntülü yıllar yaşattı. Aşk ve kariyer bir arada gitmedi. Aşık oldum ve eski eşim kariyerimi engelledi. Aşk o zamanlar benim için her şeyin üstündeydi. Uğruna yapamayacağım hiçbir fedakarlık yoktu. Yaptım da. Çok yanlış kararlar ve seçimler yapmama sebep oldu elbette. Ama aşk hali bilirsiniz, bir çeşit ruhun delilik dönemi. Kör eder, sağır eder, sizi aklınızdan eder. Ama bendeki aşk tek bir adama olan aşk ve tutku değil artık. Tüm insanlığa, doğaya, hayvanlara, yaşayan her varlığa ve onları var eden sevgili Yaradan'a sevgi ve saygı duyduğum bir aşkı, bir sevgiyi yaşıyorum artık. Geriye o yıllara baktığımda şimdiki farkındalığım ve yaşam tecrübemle ne çok şeyi farklı yapardım diyorum elbette herkes gibi. Mesela daha bilinçli bir annelik yapmak isterdim. yirmi bir yaşında elime geçen o müthiş fırsatı, cazın memleketi Amerika'da hayal ettiğim sahnelerde şarkı söylemeyi ve dersler alarak caz kariyerimi daha yükseğe taşımayı isterdim.
Aşık olduğum adamın ben tam Amerika'da bu hayallerimi yaşamaya başlamışken sırf başka bir kadına kızgınlığından hemen Türkiye'ye dönmezsen başkasıyla evleneceğim tehdidine boyun eğmezdim. Zaten anlaşamadığım bir adamla işe yaramayacağını bildiğim halde çocuklarım için dahi olsa ikinci kez evlenmezdim. Henüz ruhsal farkındalığımın çok az olduğu zamanda az da olsa sanatçı kibrine kapılıp müzisyen arkadaşlarıma kapris yapmaz, gönüllerini kırmazdım ve daha birçok eksiğimi görürdüm.
Paran olmuş, pulun olmuş, neye yarar ki bu dünya?
Rüçhan Çamay uzun süre sahne hayatına ara verdikten sonra bin dokuz yüz altmış yedi yılında ikinci kez Amerika'ya gitti. Art Linkletter isimli şov programında Zsa Zsa Gabor ve Griffin gibi isimlerle beraber yer aldı. bin dokuz yüz altmış sekizde ilk Türkçe sözlü plağı olan Rüzgarlı Bir Akşamüstü Gölgen Yeter Bana'yı yayınladı. Ardından bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar İncinen Hatıralar, Babam Gibi, Tanrım İnsaf Et, Para Para Para, Ne Haber, Televizyon, Gönlüm Çok Zengin ve Yeter plaklarını çıkardı. Özellikle bin dokuz yüz yetmiş altıda çıkan Para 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 plağı kısa zamanda en çok satılanlar arasına girdi. Öylesine şöhret olmuştu ki bin dokuz yüz seksen yılında Leyla Sayar'la birlikte fidye için silahlı üç kişi tarafından alıkonuldu. Dönemin gazetelerine sansasyonel bir şekilde yansıyan bu haber sanat dünyasında korku yarattı. Fakat polislerin yoğun çabası sonucu Leyla Sayar ve Rüçhan Çamay yirmi dört saat sonra zarar görmeden kurtarıldı.
Mine to have when the now and the here.
Caza damgasını vuruyor, aşklarıyla, verdiği partilerle, ruh çağırma seanslarıyla ve elbette kaçırılmasıyla manşetlerden hiç düşmedi. Her şey muhteşem ilerlerken, yeniden yükselişe geçmişken on iki Eylül darbesi geldi. Birçok sanatçı gibi onun da üzerinden silindir gibi geçmişti bu askeri darbe. Ve tam bir yıl sonra Gönül Akkor, Leyla Sayar, Selçuk Ural ve Nil Burak gibi sanatçıların katıldıkları bir jübile programıyla sahnelere veda etti. kırk yıldan fazla süren inziva süreci böylece başlamış oldu. on iki Eylül sonrası yaşadıkları, şarkılarının yasaklanması, Cem Karaca, Yılmaz Güney ve kızı Melike Demirağ'ın vatandaşlıktan çıkarılması, kendisine yurt dışına çıkış yasağı konması gibi olaylar bardağı taşıran son damla oldu. Çok yakın dostları ve ailesi dışında kimseyle görüşmedi. Kendisini tamamen ruhsal gelişimle ilgili öğretilere adadı. Aradan yıllar geçse de Rüçhan Çamay adı her daim akıllarda kaldı. Öyle büyük bir isim ve öylesine büyük bir hayat yaşamıştı ki unutmak mümkün değildi zaten. Ve iki bin bir yılında bu efsane hayat kitap oldu. Dilek Yaraş'ın kaleme aldığı biyografi kitabı Kayıp Diva ismiyle yayınlandı.
Rüçhan Çamay şimdilerde doksan üç yaşında. Ancak hala dinç, hala enerjik ve hala hayat dolu. Hürriyet Kelebek'e verdiği röportajında bir gününün nasıl geçtiğini şöyle anlatıyor asırlık sanatçı. Sabah kahvaltı ederim, gazete ve kitaplarımı okurum. Instagram için özel olarak çektiğim videolarımı yaparım. Bir süre televizyon izlerim. Akşam oluncaysa yemeğimi yer yatarım. Yaşlı olduğum için dışarı çıkamıyorum maalesef. Baş dönmelerim oluyor. Artık hiç şarkı söyleyemiyorum. O iş tamamen kapandı. Şimdi ruhsal gelişimimi yaşıyorum. İnsanların ruhunun gelişmesine hizmet etmeye çalışıyorum. Ben sadece tekamül etmenin yollarını arıyorum. Bulduğum zamanda da insanlara iletiyorum. Başlangıçta çok sıkıntılarım olmasına rağmen geri dönüp baktığımda çok güzel bir ömür geçirdim.
Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim. Ben Yaratanımı çok seven, çok inançlı bir insanım. Bana öyle deliller verildi ki ve o delillerin neticesinde ben çok dürüst, çok ahlaklı bir insan olmaya çalıştım. Bayağı uğraştım ve zannediyorum o yolda büyük bir e, zevkle yürüyorum.
Rüçhan Çamay başardıklarıyla unutulmazlar listesine adını çoktan yazdırmış durumda. Ardında bıraktığı eserlerse onu daha yüzyıllar boyunca yaşatacak gibi görünüyor. Türk kadınlarının sahneye çıkamadığı dönemde sahnelerde fırtına gibi esen, daha reşit bile olmamışken Türkiye'yi dünyaya tanıtan, yaşadığı acılara yenik düşmek yerine bunlarla ruhunu güçlendiren, müziğe olan tutkusu, şarkı söyleme aşkı, cesur kararları, aşk için harap ettiği yılları ve sarsılmaz inancıyla korkusuz bir cumhuriyet kadını geçiyor bu hayattan.